Yeni sermaye para değil, veri. O veri her şeyden daha değerli.
Bu dijital kapitalizm birinci olarak kültürel olarak yaşam biçimimizi, davranış biçimimizi, ahlakımızı değiştirdi, dönüştürdü.
Hiçbir mahkum eğer kendinin mahkum olduğunu bilmezse, farkına varmazsa bir tünel kazıp kaçmaya çalışmaz.
Hepimiz birer sosyal medya platformlarının gönüllü kölesiyiz.
Bir Robo Sapiens'in yeni altyapısını tahmin ediyorum yapay zeka üzerinden değerlendireceğiz. Geleneksel kapitalizm dediğimiz şey on beşinci on altıncı yüzyıllarda ilkel, en ilkel modellerini gördüğümüz e, ticaret erbabının zamanla e, burjuvaziye dönüşmesi ve sanayiciye dönüşmesiyle birlikte e, bu sanayi toplumunun doğuşuna ön ayak olan bir sınıfın katkısıyla ortaya çıkmıştı. Ama günümüz dünyasında dijital kapitalizm dediğimiz şey artık o enformasyonun merkezden insanlara, topluma doğru aktarılmasına değil, toplumu bireyleştirip bireyin özgün bireysel verisinin merkeze doğru akması ve o kişinin psikolojik ihtiyaçlarına, nöropsikolojik bir takım travmalarına, beklentilerine ya da kişisel özelliklerine yönelik her türlü manipülasyonu e, geliştirmeye dayalı bir şey. Merkezden çevreye aktarım değil, e, kişiden, çevreden, bireyden ve toplumdan merkeze doğru veri girişinin sağlanması. Yani dijital kapitalizm aslında bir veri toplama mekanizması. Yeni sermaye para değil, veri. O veri her şeyden daha değerli.
Dijital kapitalizmin en önemli özelliği sermayesinin bilgi olması, bilgiyi toplaması, işlemesi ve sunması. Günümüzde e, dijital kapitalizmin gelişmesine etki eden en önemli e, mecralar ise internet ortamı üzerindeki e, platformlar. Tabii dijital kapitalizmin en önemli sorunlarından bir tanesi de emeği e, disipline etmek için e, çeşitli teknolojileri kullanması, işçilerin çalışma saatlerini, davranış biçimlerini, her şeyi geçmiş kapitalist e, araçlara göre çok daha sofistike bir şekilde kontrol edebilme becerisinde yatmakta.
yirminci yüzyıl bir küresel savaşlar yüzyılıydı. İki tane dünya savaşı yaşandı, bir de soğuk savaş yaşandı. Üç tane küresel çaplı savaştan söz edebiliriz. yirmi birinci yüzyıl ise bir küresel krizler dönemi oldu. Önce on bir Eylül saldırısıyla başlayan bir güvenlik krizi yaşandı. Küresel düzeyde etkileri oldu. İkinci krizimiz iki bin sekiz iki bin dokuz ekonomik kriziydi ve burada da artık devlet mekanizması bütün ekonomik sistemi, o küresel ekonomik sistemi regüle edici bir mantıkla çok güçlü bir biçimde sisteme yeniden e, giriş yaptı.
Üçüncü krizimiz ise pandemi kriziydi. Bu artık bir sağlık krizi gibi görünen şey aslında her birimizin biyopolitik olarak, yani biyolojik bir varlık olarak sistemin merkezine gönüllü bir biçimde verilerimizi aktarmamızı sağladı. Attığımız her adımı sistemin merkezine doğru aktardık ve giderek hepimiz birer dijital varlığa dönüştük. Bu anlamda yirmi birinci yüzyılın bir küresel krizler yüzyılı olması aslında insanları büyük bir güvenliksizlik hissiyatına boğdu. Küresel köyün sakinleri olarak yaşarken yeniden sınırları belki duvarlarla çevrili, çok belirgin ulusal e, sınırlara sahip, hudutlara sahip siyasi merkezlerin vatandaşları, hatta tebaası olmaya ikna etti yeniden bizleri.
Tüketim alışkanlıklarımız eskisinden tamamen farklılaştı. Geçmiş zamanlarda hiç bilmediğimiz yeni ihtiyaçlarımız ortaya çıkmaya başladı. Daha da önemlisi dijital kapitalizmde biz tüketicilerin her biri reklam verenlere satılıyoruz. Bu dijital kapitalizm birinci olarak kültürel olarak yaşam biçimimizi, davranış biçimimizi, ahlakımızı değiştirdi, dönüştürdü. Zaten bu kültürel nokta değişmeye başladıktan sonra adım adım her şeyimiz değişmeye başlar. Tüketim alışkanlıklarımız da değişir. Kıyafetimizin şekli biçimi de değişir. Saçımız, sakalımızın biçimi de değişir. Beğenilerimiz değişir. Zaten kapitalizmin temelindeki en önemli amaç insanların dikkatini çekmektir. Şimdi bu iş ceplerimize kadar girdi ve daha da ilginci ya da önemlisi biz bu işe gönüllü olarak bilgi verenleriz. Bilgiyi veriyoruz. Karşılığında onlar da bizim bilgimizi işliyorlar ve reklam verenlere, üretim yapanlara bu bilgiler satılıyor ve yeni bir toplum ortaya çıkmaya başlıyor.
Dijitalleşmenin iletişim alanındaki izleri aslında her şekilde yoğun bir interaktif veri akışının ortaya çıkması. Yani her bir birey karşı taraftan, merkezden ya da piyasadan gelen verileri online ortamda alabiliyor, taleplerini, tercihlerini belli edebiliyor ve çok büyük bir tercih havuzunun içerisinden seçebiliyor. Aynı zamanda da o seçimleri yaparken sistemin merkezine doğru kendisiyle ilgili, kendisini tanımlayan bir veri aktarımına sebep oluyor. Yani pembe gömlek seviyorsanız, tavuk yemeği seviyorsanız, yanında bulgur pilavı alıp şurada tatil yapıp burada eğitim görüyorsanız, etnik kökeniniz buysa siyasal davranışınızın sonucunda da şu partiye oy vereceğiniz aşağı yukarı tespit edilebiliyor. Algoritmalar çalışıyor. Dijitalleşme kuşkusuz belli açılardan fırsat eşitliğini sağlıyor. Toplumun her kesiminin ulaşabileceği, cinsiyet ayrımı, etnik ayrım, mezhepsel ayrım, ulusal ayrım gözetmeden belli bir takım merkezlere ulaşımı sağlıyor. Bu aynı zamanda eşitsizliğin farkındalığını yitirmemize de yol açıyor. Yani bir yandan da büyük eşitsizliklerin varlığının sürmesi için bir altyapı oluşturuyor. Hiçbir mahkum eğer kendinin mahkum olduğunu bilmezse, farkına varmazsa bir tünel kazıp kaçmaya çalışmaz. Yani insanın hapishanede ve tutsak olduğunu bilmesi halinde ancak bir kaçış mekanizması oluşturma ihtiyacı vardır. Bir yandan da bu farkındalığı yitirmemize neden oluyor.
Biz bu aletlerin algoritmalarını bilmiyoruz. Nasıl yapıldığı, nasıl üretildiği. Sansür yok belki ama hangi bilginin öne çıkarılacağını seçebiliyor. Siz istediğiniz kadar yırtının bir bilgiyi yapın, sansürlenmesin ama o platformda o fotoğraf, o resim, o bilgi ön plana çıkarılmaz, en arkalara atılırsa hiçbir zaman ulaşamazsınız. Aynı zamanda da bilgiyi keyfine göre istediği gibi yayması büyük bir tehlike olarak düşünüyorum. Dijital kapitalizmde bugün baktığımızda işte bu alandaki en büyük zenginlere baktığımızda çoğu işi kuranlar, yapanlar. Yani bunlar milyarder olanlar babadan zengin değiller. on on beş yıl içinde bunlar piyasanın içinde tekelleştiler ve yeni startupların piyasaya girmesine ya engel oluyorlar ya da onlar belli bir aşamaya geldikten sonra onları satın alıyorlar, tekellik durumlarını ya da oligarklık durumlarını devam ettiriyorlar. Bu açıdan baktığımızda piyasaya girmek konusunda herkesin eşit imkanı var ama piyasada büyüme konusunda yollar o kadar açık değil.
Dijitalleşme kuşkusuz sosyokültürel ciddi değişimlere yol açıyor. Yani bir yandan jenerasyon farkları oluşturuyor ama bir yandan jenerasyonları da birleştiriyor. Yani aynı sosyal medyayı herhangi bir yaş grubunda insan da takip edebiliyor, aynı enformasyona girebiliyor. TikToker'lar biraz daha genç gibi görünüyorlar ya da YouTube çekimleri ama her yaş grubuna hitap edecek bir takım kanallarda söz konusu aslına bakarsanız. Ama şunu hiç unutmamak lazım. Sosyal medyada yayılan bütün o enformasyonlar, dijital enformasyonlar yanlış bilgi olabilir, eksik bilgi olabilir, zehirli bilgi olabilir. Üstelik bu mecrada en çok devletlerin istihbarat teşkilatları savaşıyor, organize suç örgütleri yoğun bir şekilde kullanılıyor ve dünya üzerindeki terörist gruplarda çok ciddi anlamda bir takım insanlar devşirebiliyorlar. Burada kendi gruplarına katma imkanları söz konusu olabiliyor. Sosyal medyanın hem olumlu hem olumsuz özellikleri olduğunu söyleyebiliriz bu anlamda.
Sosyal medya platformlarının en önemli hedefi mümkün olduğu kadar çok kişiyi kendilerine çekip mümkün olduğu kadar da çok insanları o mecranın içinde tutabilmek.
Bu yüzden de e, kültürel olarak yeni akımlar sürekli icat edip bizleri oranın içinde tutmaya çalışıyor. E bir yerin içinde siz tutuluyorsanız ama tutulduğunuzun da farkında değilseniz aslında köleleşiyorsunuz ama köle olduğunuzun farkına varmıyorsunuz. E, yani hepimiz birer sosyal medya platformlarının gönüllü kölesiyiz.
Kripto paralar meselesi aslında tahmin ediyorum yirmi birinci yüzyılın üçüncü küresel krizinin arkasından gelen en önemli risk alanı. Şu anda devlet olmayan bir takım aktörlerin, küresel aktörlerin ana oyun alanı siber alan.
Dijital kapitalizmin yürüyebilmesi için, varlığını devam ettirebilmesi için paranın hareket etmesi gerekiyor. Ve para hareket ederken de mümkün olduğu kadar ucuz maliyetle hareket etmesi gerekiyor. E, bu kripto paralar bu imkanı bize sağladığı için dijital kapitalizmin en önemli araçları haline önümüzdeki zamanda geleceğini düşünüyorum.
Kripto paraların özellikle organize suç örgütleri tarafından ve e, karanlık ekonomi tarafından e, para aktarımında kullanılıyor olması zaten çok ciddi bir zafiyet alanı.
Yapay zekalar dijital kapitalizmin önümüzdeki süreçte en önemli araçlarından bir tanesi olacak. Bu yapay zekalar bir kere emeği baştan değiştirecek. Bugün çok güncel bir olay, işte Hollywood'da sinema sektöründeki oyuncular grevde. Çünkü oyuncuların işlerini almaya başlıyor. Yarın öbür gün belki işte biz öğretim üyelerinin bir takım işlerini almaya başlayacak. Yarın başka sektördeki insanların işlerini ellerinden almaya başlayacak. Yapay zekalara yatırım çok fazla yapılacak önümüzdeki günlerde. Dijital kapitalizm buradan para kazanacak. Diğer sektörleri de kendine çekecek. Mümkün olduğu kadar az insan çalıştırıp çok kar etmenin yolu yapay zekalardan geçiyor.
Yapay zeka yüz binlerce yılda biriktirdiğimiz bütün o bilgiyi birkaç dakika içerisinde proses edebilen bir e, özelliğe sahip. Onun için e, bir Robo Sapiens'in e, yeni altyapısını tahmin ediyorum yapay zeka üzerinden değerlendireceğiz. Yapay zekanın yapay süper zekaya doğru geçişi, yani bunlar artık kendi kendine öğrenen yeni bir zeka türünden bahsediyoruz. Ee, insanlık için bir tehlikeye de dönüşebilir.
İnternetin tamamen demokratik bir platform olduğu algısı büyük bir yalandır. Bir platformu birisi yönetiyorsa, ağa birisi sahipse bu istediği zaman kilidi kapatabilir, istediği zaman sansürleyebilir ya da sansür yapmaz, görünmez kılabilir. O yüzden Bu platformlar demokratik görülme kisvesi altında e, algıları yöneten önemli araçlardır.
Avcı toplayıcılık on binlerce yıl sürmesine rağmen iki bin üç bin yıl civarında bir süre devam etmişti. Sanayi toplumu birkaç yüzyıl devam etti. Sanayi sonrası birkaç on yıl devam edebildi. Şimdi Endüstri dört sıfır dediğimiz şeyin ne kadar süre devam edeceği ve içinde yer aldığımız uygarlığın nereye doğru gideceğini bilmiyoruz ve ne kadar e, hayatımızı etkileyeceğini bilmiyoruz. Ama şunu söyleyeyim, tarih durmaz akar. Althusser'in bir lafında söylediği gibi tarih çok uzun sürer, gelecek çok uzun sürer.
Kapitalizm her zaman kendisini yeniden üretmeyi bilmiştir. on dokuzuncu yüzyılda da bir kapitalizm vardı. yirminci yüzyılda da kendine kurallarına göre kapitalizm vardı. İşte altın çağını yaşıyoruz demiştik. Şimdi bu dijitalleşmeyle beraber bugünkü teknoloji çerçevesinde evet en altın çağındayız, en ileri noktasındayız kapitalizmin. Ama kapitalizmin en büyük özelliği sürekli kendini yenileme kabiliyetidir. Bunun da ilerisine gideceğine ben inanıyorum.